Lütfen yerinize oturalım. Değerli misafirlerimiz, biz de boşaltalım.
Evet, değerli misafirlerimiz, bir alkış da nikah şahitlerimiz için alabilir miyiz? Fadime Hanım ve Sema Hanım. Buyurun efendim. Nikah akdini gerçekleştirmek üzere de Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz Beyefendi'yi güçlü alkışlarımızla nikah masamıza davet ediyoruz efendim.
Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle Kılıç ve Özdemir aileleri nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birbirlerine oldukça yakışan Hatice ve İbrahim kardeşimi tebrik ediyor ve sizleri daha fazla bekletmeden nikah akdine geçmek istiyorum. Ancak gençler biraz heyecanlı. Şöyle güçlü bir alkış alalım, öyle başlayalım. Evet gelin hanım, öncelikle sizleri tanıyalım. Adınız, soyadınız?
Hatice Kılıç.
Baba adınız?
Levent.
Anne adınız?
Gülten.
Teşekkür ediyoruz. Damat Bey, sizleri tanıyalım. Adınız, soyadınız?
İbrahim Özdemir.
Baba adınız?
Abdülsamet.
Anne adınız?
Yıldız.
Teşekkür ediyoruz sizlere de. Kıymetli şahitlerimiz var. Onları tanıyalım.
Fadime Dursun.
Sema.
Evet, şahitlerimize de teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, birbiriniz evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde yasal bir engel yok. Şimdi kıymetli şahitlerimizin ve değerli misafirlerimizin huzurunda bir kez de sözle söylemenizi istirham ediyorum. Hatice Hanım, İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, bir ömür boyu mutlu ve huzurlu olmak için hiçbir baskı ve etki altında kalmadan tamamen kendi istek ve arzunla İbrahim Bey'i eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
İbrahim, Hatice bir hanımefendi nezaketiyle cevap verdi. Şimdi senden gür bir cevap bekliyoruz. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, bir ömür boyu mutlu ve huzurlu olmak için hiçbir baskı ve etki altında kalmadan tamamen kendi istek ve arzunla Hatice Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Kıymetli şahitlerimiz, sizler de duydunuz genç çiftimizi. Bu güzel nikah akdine sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben de şahitlerimize teşekkür ediyorum. Onlar için de güçlü bir alkış istiyorum senden. Evet, imzalarımızı tamamladık. Böylelikle nikah akdimiz gerçekleşmiş oldu. Ben de Yıldırım Belediye Başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah. Evet, aile büyüklerimiz de burada. Sevgili gençler, nikah akdini gerçekleştirdik. An itibariyle birbirinizin cennetine kavuştunuz. Çünkü bizim inancımızda insan insanın cenneti. İnşallah hanenizde bir cennet bahçesi olur. Bu cennet bahçesinden rengarenk çiçekleri ve gül fidanları olur diye Rabbimden niyaz ediyorum. İbrahim kardeşim, yuvayı dişi kuş yapar. Onun için biz aile cüzdanını Hatice'ye emanet edeceğiz. Hatice'yi de sana emanet ediyorum. Her ikinizi birden Rabbime emanet ediyorum. Rabbim sizleri bir yastıkta ihtiyar, ömür boyu bahtiyar kılsın inşallah.
Evet, çiftimize şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyiz?
Evet beyefendiler, biraz daha geri gelebilir miyiz? Arkadaşlar biraz geri. Evet. Biraz geri. Bana doğru baktınız. Evet, bozmayalım. Teşekkür ederim.